Galerilerdeki ve bayilerdeki sıfır araç sorununun temel sebebi nedir?
E, temel sebebi malum bildiğiniz gibi son iki senedir çip krizi var. E, bu iki ay için baya bir sıkıntı oluştu. Yani Ocak sonuna kadar çip temin edilemediği için araçların üretiminde sarkma oldu ve araba yok piyasada şu an. Yani şu an kimse arabasını satmak istemiyor, biniciler bile. E, filo kiralamalardan e, kiralık dönen arabalar olmuyor ve bayilerde sıfır araç yok. Yani e, aylık yüz, iki yüz araba, üç yüz araba satma kapasitesi olan bir bayiye gelen araba ayda on araba, yirmi araba geliyor. E, onun için piyasada araba yok. Sorun buradan teşkil ediyor.
Sıfır araç almak isteyenler ne kadar süre beklemeli?
Şu an sıfır araçlar için e, ithal arabalarda gün veremiyorlar. Yerli arabalarda e, kırk beş günle e, altmış gün arasında gün veriliyor. Ama ithal araçlarda yine çip krizinden dolayı gün verilemiyor. E, Ocak sonu gibi bir rahatlama olur düşünüyor ama e, şu iki ay bayağı zorlu geçecek. Hiç araç yok yani.
Bayilerde sıfır araç sorunu olduğu için şu an içinde bulunduğum araca sahip olabilmeniz için yılbaşından sonrasını beklemeniz gerekiyor. Ki bayilerde araç olmadığı için galeriler s- e, on bin lira e- ya da elli bin lira arası bir fiyat farkı koyuyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi olay şöyle, e, normalde arabayı satan bayiler e, aylık satış kapasitesi dediğim gibi yüz, iki yüz, üç yüz araçtır. E, ona göre işletme giderleri var. E, gelen araba sayısı on veya yirmi olunca e, mecbur işletme giderlerini çıkartmak için araçlara aksesuar ekleyip mesela cam filmi, boya koruma veya yan basamak koyuyorlar. Onlara e, yirmi bin, otuz bin, aracına göre elli bin lira aksesuar faturası kesiyorlar. Oradan bir kar etmeye çalışıyorlar. E, kasko mecburiyeti getiriyorlar. Trafik sigortasını bizden yapılıyor. Onlar da bayiler de kendilerince haklılar. Yani araba yok, işletme giderleri çok, plaza giderleri çok, işçi maliyeti var. Mecburen yansıtıyorlar. E, galeriler de oradan aldığı zaman veya ikinci el aldığı zaman ona göre fiyat şiştiği için, yükseldiği için onlar da pahalı alıyor, pahalı satıyor. E, pahalı satsa bile sattığınızı yerine koyamıyorsun. Yani şu on beş günde piyasa çok değişti. Yani geçen ay dört yüz on beş lira olan araba şu an beş yüz yirmi bin lira. Yani adam satmışsa dört yüz on beşe, dört yüz otuza bile satsa, dört yüz elliye bile satsa yine zararlı. Sattığını yerine koymadıktan sonra bir anlamı yok. Ben bir arabam varsa onu bir buçuk araba veya iki araba yapabiliyorsam kârdayım. Arabanın yerine araba koysanız yine kârda değilsiniz.